İkiniz de çok şıksınız. Gelinle damat sizi çok kıskanacak.
Sağ ol anneciğim.
Benim güzelim benim. De kim evleniyor ya?
Okuldan iki arkadaşım tam 4 senedir birlikte yaşıyorlardı. Sonunda evlenmeye karar verdiler.
Bu kadar sene birlikte yaşıyorlar da neden şimdi evlenmeye karar verdiler?
Çünkü yarın nur topu gibi bir kızları olacak.
He?
Ne?
Doğru söylüyor. Aslında ikisi de evliliğe hiç inanmıyor.
Şu modern çiftlerden yani.
Hatta biraz postmodern.
Vallahi benim çocuğum böyle bir modernlik yapmaya kalksa ben onun postunu delerim.
Kızın babası da böyle düşünüp kurbanlık bıçağı bilemeye başlayınca apar topar evlenmek zorunda kaldılar. <laughs> Anneciğim içeride mutfakta bir şeyler var mı atıştıracak?
Var da siz zaten düğünde yemeyecek misiniz?
Yok, sadece ufak bir kokteyl olacak. Biz de fazla gecikmeyiz zaten. Gelinle damat törenden sonra hemen yatmak istiyorlar.
Ne?
Ne?
Hastaneye.